Merhaba, ben Cemre Özcan. Into the New Horizons takımının kaptanıyım ve aynı zamanda yazılımdan sorumluyum. Uzayda, istasyonda veya yerlerde yapılacak yıldızlar arası seyahatlerdeki uzay araçlarında insanların yerçekimsiz ortamda uzun süre kalması nedeniyle oluşacak kas ve kemik erimesi uzay alanında yapılacak ilerlemeleri kısıtlamakta ve engellemektedir. Şimdiden örnek verirsek astronotlar bu etkiyi azaltmak adına egzersiz yapmaktadırlar ancak bunu tamamen engelleyememektedirler. Biz de uzayda yapılan deneylerin daha konforlu bir şekilde ve rahatça yapılabilmesi, ayrıca ilerideki uzay seyahatlerindeki yolcuların sıkıntı çekmemesi için uzayda yapay yer çekimi oluşturma fikrini ortaya attık. Uzay alanındaki gelişmelerde insan sağlığı göz önünde bulundurulmaktadır. Biz de bunu desteklemek adına bu projeyi geliştirdik.
Merhaba, ben İrem Suğumlu, tasarım sorumlusuyum.
Gelecekte ve hatta şu anda bir ihtiyaç haline gelmiş uzay araştırmalarında insanların sağlığı için bu projeyi geliştirdik. Projemiz tamamen ihtiyaca ve geleceğe yönelik olmakla birlikte oldukça geniş bir kitleye sahip.
Merhaba, ben Elif Suda Akçın. Takımda elektronikten sorumluyum. Projemizde uygulayacağımız yöntemde merkez kaç kuvvetinden yararlanacağız. Bir merkez etrafında sürekli olarak dönecek bir mekanizma planladık. Bu şekilde de istediğimiz şekilde yer çekimi oluşturmuş olacağız. Buna örnek olarak çaycıların tepside çaylar varken tepsiyi döndürmeleri fakat çayların dökülmemesini gösterebiliriz. Veya araba içindeyken araba sağa doğru saptığında sola doğru savrulmamızı da buna örnek olarak yine gösterebiliriz. Biz de projemizde bunu uygulayacağız. Ayrıca Yıldızlar Arası filmindeki habitüasyon modeli şeklindeki araç da bu mantıkla çalışmaktadır.